Müslümanların büyük düşmanı olan Ebu Cehil'i öldürmek herkes için övünülecek bir şey olduğundan bütün ashab onunla karşılaşmak istiyorlardı. Hatta Hazreti Hamza Ebu Cehil zannederek müşriklerin ileri gelenlerinden ve Mahzum oğullarından Halid bin Velid'in kardeşi olan Ebu Kays'ı, Hazreti Ali de yine öyle zannederek aynı kabileden Abdullah bin Münzir'i öldürmüşlerdi. Yine Kureyş'in büyüklerinden Ümmü Seleme'nin kardeşi olan Mahzum kabilesinden Mesud bin Umeyye'yi de Hazreti Hamza kılıçtan geçirdi. Ebu Seleme'nin kardeşi olan Esved de bu sırada öldürüldü. Ebu Cehil yetmiş yaşında olduğu halde gözü pek, yüzü korkunç, çok inatçı bir melun olup, anam beni bugün için doğurmuştur diye cesaret gösterip askerini muharebeye sürer ve kendi aşireti olan Mahzum oğullarının yiğitleri onun etrafını mıh çakını gibi sımsıkı sardıkları için yanına varılamazdı. İki ordu birbirine yaklaştığı esnada harp safında bulunan Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh'ın sağında ve solunda Neccar oğullarından birer genç vardı. Onlardan biri Abdurrahman'ın kolundan çekip gizlice sordu. Amca, sen Ebu Cehil'i tanır mısın? Bana göstersene. İbni Avf, ne yapacaksın deyince, Allah ile ahdettim. Ebu Cehil'i görür görmez üzerine atılıp onu öldüreceğim yahut bu uğurda öleceğim diye cevap vermiş. Öteki genç de yine Ebu Cehil'i sormuş, sonra aynı sözü söylemiş. Abdurrahman böyle tehlikeli bir zamanda, zamanın acısının tatlısını görmemiş iki çocuk arasında kaldım diye düşünürken, onların bu cesurca sözlerine hayret etmiş. Bu iki nevcivansa meğer yukarıda adı geçen Afra Hatun'un oğulları Muaz ve Muavvez adında iki fedai kardeşmiş. İşte bu sırada Ebu Cehil, Mahzum oğulları yiğitleriyle bir olup gelirlerken İbni Avf onlara işte aradığınız Ebu Cehil budur der demez, ikisi birden çifte şahin gibi süzülüp Ebu Cehil'in üzerine hücum etmişler. Fakat o esnada yine Ensardan Muaz bin Amr bin Cemuh adındaki bir fedai de Ebu Cehil'i gözetiyormuş. Fırsatını bulup Ebu Cehil'in ayağına bir kılıç vurmuş. Fakat Ebu Cehil'in oğlu İkrime de kılıçla onun kolunu yaralamış. İşte tam bu sırada Afra'nın oğulları Muaz'la Muavvez yetişip Ebu Cehil'in işini tamam eylemişler. Ebu Cehil kendisini Arap kabilelerinin en şereflisi olan Kureyş'in reisi bilip Medinelileri çiftçi diye küçük gördüğünden onların elinde ölmek pek gücüne giderdi. Hatta Hazreti Muaz kendisine kılıçla vurduğu zaman keşke beni çiftçilerden başka bir adam öldürseydi demişti. O esnada Resul-i Ekrem, acaba Ebu Cehil ne yapıyor? Kim gidip de ondan bize bir haber getirir deyince Abdullah bin Mesud bu sözü işitir işitmez koşarak Ebu Cehil'in yanına gitti.
Onun can çekiştiğini gördü ve başını kesmek üzere sakalından tuttu. Ayağıyla boynuna bastı. Ebu Cehil gözlerini açınca Hazreti Abdullah, "Ya Ebu Cehil, sen misin?" dedi. Ebu Cehil son nefesini vermekte olduğu halde pervasızca İbni Mesud'a, "Ey koyun çobanı, pek sarp yere çıkmışsın. Bir büyük adamı kendi kabilesinin öldürmesi yeni olmuş bir iş değildir. Bu olağan şeydir. Fakat galebe hangi taraftadır onu söyle" diye sordu. İbni Mesud da Hakk'ın yardımıyla galebe Müslümanlara yüz gösterdi dedi. Ve bu söz Ebu Cehil'i büyük yese düşürdü. Ebu Cehil böylece her şeyden ümidini kesince, Muhammed'e söyle ki şimdiye kadar onun düşmanıydım. Şimdi düşmanlığım bir kat daha arttı dedi. İbn Mesud da hemen başını kesti. Son nefeste de imana gelmeyen, küfür ve gaflette ısrar eden Ebu Cehil böylece yes içinde ölüp gitti. İbn Mesud'un cüssesi küçük ve kendisi zayıf, Ebu Cehil'in ise başı büyük olduğundan onu taşıyıp getirmesi seyre değer bir hal idi. Yükünü işte Allah'ın düşmanı Ebu Cehil'in başı diyerek peygamberin huzuruna koydu. Resul-i Ekrem de Allah'ın yardımına şükredip bu ümmetin firavunu işte budur diye buyurdular. Bu esnada Afra Hatun'un oğlu Muavvez de nice işler gördükten sonra kardeşi Avf gibi o da şehit oldu. Allah her ikisinden razı olsun. Ebu Cehil'in kardeşi oğlu olan As bin Hişam da bu esnada öldürüldü ve Kureyş'in meşhur reislerinden Tuayme, Müslümanlardan bir iki kişiyi şehit ettikten sonra o da Hazreti Hamza'nın kılıcından geçti. Ebu Cehil'in öldürülmesinden sonra Kureyş ordusunda dayanacak kimse kalmadı. Kaçmaya başladılar. Kaçabilenler kurtuldu, kaçamayanlar da esirliği canına minnet bildi. Kureyş'in birinci derecedeki reislerinden biri olan Ümeyye bin Halef hem ihtiyar hem şişman bir adamdı. Muharebenin sonuna kadar dayandı. Nihayet oğlu Ali ile beraber Abdurrahman bin Avf'a teslim oldu. Abdurrahman Hazretleri eski tanışıklığa binaen onları öldürmeyip esir etmeye karar vermek üzereyken aralarında şöyle bir konuşma geçti. Ümeyye, şu demirlere bürünüp safları yırtan kahraman kimdir? İbni Avf, Resulullah'ın amcası Hazreti Hamza'dır. Ümeyye, bize bu işleri yapan ve bizleri bu hale koyan hep odur dedi. Onlar böyle konuşurlarken Ümeyye, Bilal-i Habeşi'nin gözüne ilişti. Ümeyye Mekke'de Hazreti Bilal'e çok eziyetler etmişti. Bilal onu görünce, ey Allah'ın ensarı, işte kafirlerin ve facirlerin başı Ümeyye budur, vurunuz, öldürünüz demesiyle Afra Hatun'un oğlu Muaz'la ensardan bazıları koşup onu öldürdükleri esnada Ammar bin Yasir de Ümeyye'nin oğlu Ali'yi öldürdü.
Hasılı Kureyş ordusu pek fena halde bozuldu ve ehli İslam büyük muzafferiyete kavuştu. Muharebe meydanında düşüp kalanlarla yaralanıp sonra vefat eden şehitlerin hepsi on dört kişiden ibaret olup altısı muhacirlerden, altısı Hazreç kabilesinden, ikisi de Evs kabilesindendi. Müşriklerden ölenlerin sayısı ise yetmiş kişi olup yirmi dördü Kureyş'in eşrafından ve reislerindendiler. Esir olan müşrikler de yetmiş kişi olup Hazreti Peygamber'in amcası Abbas bin Abdülmuttalip ve amca çocukları Akil bin Ebi Talip'le Nevfel bin Abdülmuttalip ve Hazreti Zeynep'in zevci Ebul As esirlerin eşrafından idiler. Bunların hepsi bir müddet sonra Müslüman olmuşlardır. Mus'ab bin Umeyr'in kardeşi Ebu Aziz de bu esirlerin eşrafından olduğu halde Bedir günü Müslüman olmuştu. Amr-ı Amiri'nin oğlu Süheyl, Hişam-ı Mahzumi'nin oğlu Halid, Übey bin Halef'in oğlu Abdullah ve Hazreti Sevde'nin biraderi Abd bin Zem'a, Velid bin Velid, Ümeyye bin Halef'in azatlısı olan Nestas da bu esirlerin eşrafından idiler. Resul-i Ekrem'in emriyle öldürülen Kureyş ulularının cesetleri bir kuyu içine atıldı. Fakat Ümeyye bin Halef zırhı içinde şişmiş olduğundan olduğu yerde üzerine taş toprak yığılarak örtüldü. Öteki ölüler de şuraya buraya gömüldü. Resul-i Ekrem bu zaferi müjdelemek için Zeyd bin Harise'yi Medine'ye gönderdi. Zeyd Medine'ye vardığı zaman Resul-i Ekrem'in kızı Rukayye radıyallahu anha vefat etmiş ve henüz gömülmüş olduğundan Medine halkı keder içindeydiler. Esirlerin kaçmaması için Hazreti Ömer onları bağlamaya memur edilmişti. Hepsinin büyüğü olan Abbas'ı ise pek sıkı bağlamış olduğundan gece inliyordu. Resul-i Ekrem o gece amcasının iniltisinden üzülerek gözüne uyku girmedi. Ensar, Resul-i Ekrem'in rahatsız olmasını hiç istemediklerinden kendisinin gece uykusuz kaldıklarını işitince bazıları gelip Abbas'ın bağlarını çözdüler ve onun affedilerek serbest bırakılmasını istediler. Halbuki esirler hakkında ne surette muamele edileceğine dair henüz hiçbir vahiy gelmemişti. O zaman bunlar hakkında başlı başına bir karar vermek lazım geliyordu. Rey ile yapılacak işlerde ashaba danışmada bulunmak, Fahri Alem'in sünnetleriydi. Danışma meclislerinde herkes fikrini serbest söylerdi. Hususiyle Hazreti Ömer, vahye uymakta ne kadar sürat ve metanet gösterirse, rey ile yapılacak işlerde de asla hatıra gönüle bakmayıp tereddütsüz fikrini söyler ve sözü kestirirdi. Çok kere fikrinde isabet ederdi. Birçok defa söylediği fikir sonradan inen vahiy ilahiye uygun düşmüştü. Hak ile batılın arasını tam bir olgunlukla ayırt ettiği için kendisine Ömerül Faruk denilmiştir.
Bu seferki danışma meclisinde Hazreti Peygamber ashabına, Cenab-ı Hak sizi onlara galip ve muzaffer etti. Şimdi onların hakkında ne yapmak istersiniz diye sordu. Hazreti Ömerül Faruk, Ya Resulallah, hepsinin boynunu vurdur dedi. Sa'd bin Muaz da aynı fikirde bulundu. Resul-i Ekrem'in merhameti bu fikre karşı geldiğinden evvelki sualini tekrar etti. Hazreti Ömer, Ya Resulallah, onlar müşriklerin reisleridir. Hepsinin boynu vurulmalı deyip kendi fikrinde ısrar ettiyse de Resul-i Ekrem yine kabul buyurmadı. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir kalkıp esirlerden bedel alınarak affedilmeleri fikrini ileri sürdü. Resul-i Ekrem de onun fikrini kabul edip esirlerden dörder bin dirhem bedel alınarak salıverilmelerini emretti. Yalnız peygambere ağır hakaret şiirleri yazan ve Müslümanlara eza cefa eden Ukbe bin Ebi Muayt'la Nadr bin Haris öldürüldü. Resul-i Ekrem Bedir'de üç gece kaldıktan sonra ordusuyla beraber Medine'ye döndü. Esirler ve ganimet malları da beraberdi. Necaroğullarından Abdullah bin Kab bu malları korumaya memur edilmişti. Kureyş kervanını aramaya memur olan Zeyd'in oğulları Talha ve Said de etrafı gözetleyerek Medine'ye gelmişler fakat Resul-i Ekrem'in Bedir tarafına gittiklerini haber almakla onlar da o tarafa yönelmişler ve bu sefer Resul-i Ekrem'in Medine'ye dönüşünde yolda karşılaşıp gazasını tebrik etmişlerdi. Safra Boğazı'ndan çıkıldıktan sonra Resul-i Ekrem ganimet mallarını müsavat üzere ashabına taksim etti ve esirleri geride bırakıp Medine'ye gitti. Resul-i Ekrem'in Medine'den çıkışıyla dönüşü arasında on dokuz gün geçmişti. Kendilerinden bir gün sonra esirler de Medine'ye getirildi. Resul-i Ekrem onları ashabına dağıttı ve onlara iyi bakınız diye tembih etti. Bu suretle herkes kendi evindeki esire güzelce bakar, yiyeceğine içeceğine dikkat ederdi. Resul-i Ekrem'in amcası Abdülmuttalib'in oğlu Abbas oldukça zengin bir zattı. Mekke'den çıkarken karısı Ümmül Fazl'a birçok altın verip, ben muharebeye gidiyorum, şayet bana bir hal olursa bu altınlar seninle evladımındır demiş fakat bu vasiyetten ikisinden başka kimsenin haberi olmamıştı. Bundan başka Abbas askere sarf edilmek üzere yanına da birçok altın almış fakat harp esnasında elinden alınmıştı. Resul-i Ekrem ona gerek kendisi için gerekse kardeşinin çocukları olan Akil ve Nevfel için bedel vermesini emredince o da muharebe esnasında elinden alınmış olan altınların bedellere karşılık tutulmasını rica etti. Resul-i Ekrem, bizim aleyhimize kullanmak üzere taşıdığın altınları sana bırakamayız diyerek onun bu ricasını kabul etmedi. Abbas, beni avuç açtırıp dilendirecek misin dedi.
Onun üzerine Resul-i Ekrem, hani Ümmül Fazla bıraktığın altınlar diye sordu. Yukarıda söylediğimiz gibi Abbas o altınları karısına verirken yanında kimse yoktu. Abbas, sana bunu kim haber verdi dedi. Resul-i Ekrem, Rabbim haber verdi deyince Abbas, ben artık inandım ki sen söylediğin sözlerde sadıkmışsın diyerek kelime-i şehadet getirmiştir. Fakat bedeli affettiremeyip öteki esirler gibi belirtilmiş olan bedeli bulup vererek Mekke'ye döndü. Kureyş'in öteki reisleri de bedellerini Mekke'den getirterek yavaş yavaş dönmeye başladılar. Bedel vermeye kudreti olmayıp da yazı yazmasını bilen esirlerle de Ensardan onar çocuğa yazı öğretmek ve sonra Mekke'ye gitmeleri için sözleşildi. Mekke ahalisinde okur yazar kimse çoktu. Medine ahalisi ise yazı yazmak bilmiyorlardı. Bu surette Medine'de okur yazar kimseler çoğalmış oldu.